Selamun aleyküm. Evet, bugün patlıcan turşusu yapacağız. Bahçeden biberlerimi topluyorum. Acısız olmaz. Maşallah, Allah bereket versin. Oh, tazecik. Evet, bir baş sarımsak soydum. Güzel itinayla temizledim, ayıkladım malzememi. Evet efendim, patlıcanlarımı haşladım. Süzgece koydum, üstüne de baskı koymuştum. Ve yedi sekiz saat o baskının altında kaldı. Çok güzel oldu. Şöyle. Hiç suyu kalmadı, acısı da çıktı. Şimdi sebzelerimize geçiyoruz. İçine dolduracağımız için e, ince ince doğruyorum. Kaya tuzu, balzamiko.
Bismillahirrahmanirrahim. Boşluk kalmasın diye, hava yapmasın. Baştan yapacağımı sonradan yapıyorum. Buralarını alalım. Şişeme, öbür şişeme tıkış tıkış oldu. O yüzden bunları alta, bir tanesi de bunu aktaracağım. Evet, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Nasıl olacak ve nasıl olur? Ee, ben de ilk defa yapıyorum açıkçası. Çok güzel oluyor diyemeyeceğim bu nedenle. Ama mantıkla düşünürsek çok güzel, lezzetli olacak. Çünkü malzemeler harika. Zeytinyağıyla zaten bambaşka. Hem meze gibi hem de böyle sofraya e, çeşit olarak çok yakışacaktır. Çok şık bir turşu oldu gerçekten. Ee, bakalım ben de sabırsızlıkla bekleyeceğim olmasını. Bir hafta sonra yiyebiliriz. Ee, Allah'a emanet olun. Bu güzel tarifimi de paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Yiyen varsa yazarsa sevinirim. Güzel oluyor diye yapan varsa ya da. Ee, merakla bekleyeceğim yorumlarınızı.
Çok harika duruyor ya. Gerçekten güzel olmasa bile duruşu bile o kadar güzel ki. Muhteşem yani, hem de sağlıklı bir turşu elde etmiş olacağız. Bol sarımsaklı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun tekrar tekrar.